Merhaba, ben Ceyda Saltadal. Yoga yüz bir serisinin ilk dersine hoş geldin. Eğer daha önce hiç yoga yapmadıysan ve daha önce hiç sporla ilgilenmediysen başlamak için çok doğru bir yerdesin. Altına bir yükselti al, matın üzerinde buluşalım. Altında mutlaka bir yükselti olsun, yastık, minder ya böyle at biner gibi oturabilirsin ya da rahat bir bağdaşı bulabilirsin. Eğer bağdaşta oturacaksan mutlaka oturma kemiklerinin hafif önüne doğru geliyorsun. Yani bir rampa gibi kullanıyorsun yastığı. Dizler olabildiğince yere yakın. Mutlaka rahat oturduğundan emin ol. Şöyle bir derin bir nefes al burnundan. Sakince bırak ağzından. Ve nefes alırken kaldır kolları yukarıya, bakışlar yukarıya doğru dönsün. Nefes ver, sağ el yere, sol elle iyice sağa doğru uzuyorsun. Nefesleri burundan alıp burundan veriyoruz. Eğer yer sağ eline çok uzaktaysa bir blok alabilirsin ve elini üzerine yerleştirebilirsin. Nefes al burnundan. Burnundan yine sakince nefes ver. Sol oturma kemiğini yere doğru bastır. Sol elle de sağa doğru uza. Yavaşça gel ortaya, nefes al. Nefes verirken bu sefer sol elini yere indirdin. Parmak ucun bile yere değiyor olsa yeter. Sağ elle sola doğru uzadın. Bu sefer sağ oturma kemiğini, yani kalçanın sağ tarafını iyice bastırıyorsun oturduğun yüzeye ve sağ kolu uzatıyorsun. Bedeninin sağ tarafında bir açılma hissedeceksin. Oraya derin nefes al. Yine sakin ve yavaş bir nefes ver. Kolun düz olmaya çalışsın. Yavaşça geldin ortaya, kollar yukarı, nefes al. Nefes verirken sağa doğru bir twist yapıyoruz, burgu. Sol elin sağ dizinde, sağ el geride. Hafifçe boynun rahatsa sağ omuzundan geriye doğru bak. Nefes al ve nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Bir sonraki nefes alışında geldin ortaya, kaldırdın kolları yukarı. Nefes verirken bu sefer sola doğru bir twist. Sağ elin sol dizinin üzerine geldi. Sol elin de arkada. Eğer yine yere uzanamıyorsan hemen bloğunu aldın. Sol elinin altına yerleştirdin. İyice sağ elinle sağ, e, sol dizini çek kendine doğru. Derin nefes al, sakin nefes ver. Ve sol omuzdan geriye doğru bak. Derin nefes. Sakince bırak.
Ve yavaşça gel ortaya. Nefes alırken kaldır kolları yukarı, bakışlar yukarıda. Nefes verirken ellerini indirdin dizlerinin üzerine. Şimdi kedi inek dediğimiz ve omurgayı esneten, ısıtan bir poz yapacağız. İnek dediğimiz zaman iyice belimi çukurlaştırıyorum ve göğüs kafesini açıyorum. Bunu dört ayakta da yerde de yapıyoruz. Şu an oturarak yapılanı. Kedide de iyice sırtımı kabartıyorum. Bakışlar göbek deliğinde, çene iyice göğüs kafesine doğru kapanıyor. Ama omuzlar kulaklardan hep uzak. Nefes alırken açtın göğüs kafesini. Hafifçe yukarıya bakabilirsin. Nefes ver, sırtı iyice kabart, korkmuş bir kedi gibi. Bakışlar göbek deliğinde, çene göğüs kafesinde. Nefes aldın, açıldın. Bakışlar yukarıya doğru kalkabiliyorsa kalksın. İyice kürek kemiklerini arkada birleştiriyor ol. Kürek kemiklerin göğüs kafesini itsin. Nefes verirken iyice sırtı kamburlaştırdın. Bakışlar göbek deliğinde. Ellerin dizlerinden destek alsın. Nefes al, açıl. Nefes verirken iyice sırtı kabart. Ve pelvik tabanı fark et. Kendi nefes alıp veriş hızında buna devam et. Pelvik tabanda bir öne gidiyoruz, bir geriye gidiyoruz. Bu kalça kemiğimiz, pelvik tabanımız, pelvik kemiğimiz. Böyle sanki bir kase hafifçe önüne gidiyoruz, gerisine gidiyoruz. Bir onu fark et. Mümkünse gözlerin kapalı yapabilirsin bu hareketi. Gözleri kapatmak duyuları daha da fazla içeriye döndürüyor. O yüzden hiç fark etmediğimiz şeyleri fark ediyoruz. Hiç orada olduğunu bilmediğimiz kasların orada olduğunu fark ediyoruz. Ve bu süreç gerçekten çok keyifli. Bir bak bakalım nasıl hissediyor bedenin. Ve yavaşça gel, sabit bir omurgayı bul. Eğer bağdaştaysan şimdi diğer ayağını öne al. Eğer zaten at biner gibi oturduysan sorun yok. Yine şöyle rampa gibi buldun, yastığının önüne doğru oturdun. Ellerin omuzlarında. Nefes aldın. Nefes verirken dirseklerini birleştirdin. Nefes alırken tekrar iyice açtın, kocaman daireler yapıyorsun. Nefes verirken dirsekler birleşti. Ayrılırken nefes aldın. Yanlardan kocaman daireler çiziyorsun. Ve tekrar dirsekler birleşti. Nefes ver. Ayrılırken dirsekler nefes aldın.
Ve birleşirken nefes verdin. Yine kendi nefes alıp veriş hızında buna birkaç tane devam et. Yavaşlamaya çalış. Nefesler burundan girip burundan çıkıyor, hatırla. Eğer çok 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 zorlanıyorsan ve tıkalıysa burnundan hiç nefes alamıyorsan tabii ki mecburen ağzından alabilirsin. Ama olabildiğince burundan almaya çalış. Ve sohbet kısmında neden nefesi burundan alıp veriyoruz videosunu da izleyebilirsin istiyorsan. Orada detaylı olarak açıklıyorum. Yavaşça geldin. Eller şöyle dizlerin üzerine gelsin. Şimdi dört ayağa gideceğiz. Eller ve dizlerin üzerine. Burada mutlaka dizlerinin altına bir battaniye, havlu bir şey alabilirsin. Eğer dizlerin acıyorsa, matın inceyse. Ellerin omuz mesafesi genişliğinde. Omuz mesafesi şöyle, kolları uzattığımız zaman bu mesafe bizim omuz mesafemiz. Elleri yerleştirdin yere. Parmaklarını kapatmıyorsun, kocaman açıyorsun, kocaman beş yapıyor ellerin. Dizlerin de kalçalarının tam altında. Bu da kalça mesafesi. Dediğim gibi dizlerin acıyorsa mutlaka altına hemen bir yastık. Yastık kalın gelir, battaniye ya da havlu daha iyi. Ayak parmakların takılı olabilir. Ayaklarının üstü yerde olabilir. Bu hiç fark etmez. Şöyle bir bak. Şimdi burada kedi inek yapacağız yine. Nefes alırken açtın göğüs kafesini. Bakışlar yukarıda. Ellerle yeri itiyorsun. Nefes verirken sırtı kabarttın. Karın içeri. Eller hala yeri itiyor. Bakışlar göbek deliğinde. Nefes alırken açıldın. Kuyruk sokumu ve baş tepesi yukarı. Nefes verirken sırtı iyice kamburlaştırdın. Kuyruk sokumu içeri, baş içeri. Bakışlar göbek deliğinde. Nefes aldın, açıldın. Burundan alıp burundan veriyorsun, hatırla. Nefes verirken sırtı iyice kamburlaştırdın. Ve yavaşça gel dört ayağa tekrar. Şimdi sol kolu nefes alırken kaldır yukarıya doğru. Ellere bakabiliriz. Nefes verirken sol elini sağ elin ve sağ dizin arasından uzattın sağ tarafa doğru. Nefes aldın, açıldın, bakışlar sol elde. Nefes verirken sol eli uzattın iyice sağ tarafa doğru. Burada yine omuzlarına çökme. Nefes al, açıl, sağ el yeri itsin. Nefes ver. Sol el sağ. Son bir tane nefes al, açıl. Nefes verirken sol el sağa doğru gitti. Ve sol el yere geldi.
Şimdi sağ kolu kaldıracağız. Nefes alırken kaldırdın sağ kolu, sol el yeri itiyor. Bakışlar sağ elde. Nefes verirken sağ el, sol el ve sol dizin arasından uzadı. Bakışlar hala sağ elde. Nefes aldın, açıldın, sağ el yukarı. Nefes ver. Sağ el sola doğru uzuyor. Karnı hissetmeye çalış. Omuzlar kulaklardan uzak. Nefes aldın, açıldın. Nefes ver. Uzat eli. Nefes aldın. Bakışlar sağ elde. Ve nefes verirken sağ eli geçirdin. Sol el ve sol dizin arasında. Getirdin sağ eli yere doğru. Derin bir nefes al, sakince bırak. Şimdi küçük bir plank'e gideceğiz. Elleri biraz ileriye doğru yerleştir. Dört ayaktayım hala gibi ama eller ileride. Ve yavaşça omuzları el bileklerinin üzerine getir. Burada bele çökmemeye çalış. Kuyruk sokumunu topla içeri ve ileriye doğru bak. Sanki burada pubis kemiğini karnıma doğru yaklaştırmak istiyorum. Böyle dondurmayı kaşıklarmış gibi düşün. Çektim karnı içeri. Dirseklerim kuvvetli. Yeri itiyorum. Ve yavaşça ellerimi geri getirdim. Oturdum topuklarıma. Şimdi tekrar plank'e gideceğiz. Şöyle bir bileklerini eğer ağrıdıysa bir yukarı aşağıya yapabilirsin. Zaman içinde çok güçlenecekler. Sadece aralarda yoruldukça şöyle bir çevir yeterli. Şimdi ellerle ileriye doğru yürü. Dört ayaktan geçerek biraz daha eller ileri gitti. Ve omuzlar el bileklerinin üzerinde, topladın kalçayı içeri, çektin karnı içeriye. İleriye doğru bakıyorsun. Üç nefes kalacağız şimdi. Derin bir nefes al burnundan. Sakince bırak burnundan. Kalçayı topla içeri, karın içeri. Nefes al burnundan. Sakince bırak. Ve son bir nefes. Nefes al, çek karnı içeri, dayan. İt ellerle yere. Sakince bırak yine burnundan. Ve yavaşça dirseklerini bükerek indin yüzüstü yere. Süper. Şöyle bir ellerini üst üste koy. Alnını da ellerinin üzerine yerleştir. Boynunu rahatlat, omuzlarını rahatlat. Ellerini getir göğüs kafesinin yanına. İleriye doğru bakıyorsun. Ayaklarının üstü yerde. Ayaklarının üstünü iyice yere ittir. Dizler otomatikman yerden kalkacak. Şimdi elleri kaldır, yerden havada olsun. Ve sırtını sıkıştırarak göğüs kafesini yukarı kaldırmaya çalış. Nefes al burada. Nefes verirken alnını yere indir. Elleri kaldır. Nefes alırken kalk yukarı. Mini kobra. Nefes verirken alın yere.
Nefes aldın. Elleri kaldır. Göğüs kafesini kaldırmaya çalış. Ve yavaşça kolları geriye doğru uzat. Ayaklarının üstü yeri itiyor, hatırla. Derin nefes al. Sırt kaslarını iyice sıkıştırdığını düşün. Ve elleri getir. Yine üst üste koy. Ve alnını ellerinin üzerine yerleştir. Şimdi dirseklerinin üzerine gel. Dirseklerin omuzlarının altında. Eğer bu bile çok sıkıştırıyorsa belini, biraz dirsekleri ileriye yürütebilirsin. Ön kollar yerde. Bu mesela daha yumuşak. Eğer dirsekler omuzların altında olursa, ki bunu yapmaya özen göster, bunu yapmaya çalış. Omuzları kulaklardan uzaklaştır. Karnı bir minik içeriye doğru topla. Derin nefes al, sakin nefes ver burada. Ve şimdi sağ bacağı kaldır yukarıya doğru. Azıcık bile mattan ayrılsa yeterli. Ayak point, yani balerin gibi. Hani böyle balerinler, baletler böyle ayaklarını uzatır ya, öyle. Yavaşça yere indirdin. Şimdi sol. İyice uzattın geriye doğru. Derin nefes aldın burnundan, sakince verdin, koydun yere. Tekrar getirdin. Alnını yere yerleştirdin. Eller göğüs kafesinin yanında. Nefes alırken elleri ve göğüs kafesini kaldırdın. Nefes ver burada. Şimdi elleri yere indir ve yavaşça matı it. Ne kadar kalkabiliyorsan. Omuzlar kulaklardan uzak. Göğüs kafesi açık. Dirsekler düzleşmek zorunda değil. Nefes ver, indin. Nefes alırken önce eller kalktı. Sonra göğüs kafesi kalktı ve elleri yere indirdin. İttin hafifçe ellerden ve kobra. Nefesi aldın burada. Nefes verirken alın yere. Bir tane daha. Nefes alırken eller kalktı. Göğüs kafesin kalktı yukarıya, karşıya baktın. Ayaklarının üstü yeri itiyor, hatırla. Şimdi elleri yerleştirdin. Ellerle hafifçe yeri ittin. Omuzlar kulaklardan uzak. Dirsekler vücuda doğru kapalı. Aç göğüs kafesini, derin bir nefes al burada. Sakince bırak. Ve ellerini birleştir. Yüzünü bir tarafa doğru çevir. Şöyle kalçayı sağa sola doğru salla. Derin bir nefes al burnundan. Sakince bırak ağzından. Bir tane daha derin nefes. Bırak ağzından. Ve son bir tane nefes al. Bırak ağzından. Ses de çıkarabilirsin. Bu çok iyi gelir sinir sistemine. Ve yavaşça ellerini şöyle ittir. Dizlerinin üzerinden dört ayaktan geçerek rahat bir bağdaşa gel. Altına yükseltini alabilirsin hemen.
Hatırla, rampa gibi oturuyorsun. Dizler olabildiğince yere yakın. Başının tepesinden uza yukarıya doğru. Nefes alırken kaldır kolları yukarı. Nefes ver, bir anda bırak ellerini. Çok güzel. Nefes al, kaldır kolları yukarı. Nefes al, bir anda bırak. Merak etme, çok acımaz. Nefes al, kaldır son bir tane. Nefes ver, bir anda bırak. Süper. Elleri birleştir kalp merkezinde Anjali Mudra. Derin bir nefes al, sakince bırak. Ve alnını düşür parmaklarına doğru. Belki hayatında ilk defa yoga yaptın. Belki gerçekten yolun başındasın. Yeter ki devam et. Her gün minik minik bir şeyler yapmaya çalış. Küçük küçük kendimizi zorlaya zorlaya ilerleyeceğiz. Ama yavaş olacak bu. Bedenini fark edeceksin zamanla. Namaste.